Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Creepy Nights at Freddy's ikiye devam ediyoruz. Hemen şu direkt direkt başlayacağım arkadaşlar. Direkt başlayacağım. Uzatmayacağım. Kapat. Se- çok ses geliyor. Sen de kapat. Aferin lan yavrum. Şimdi arkadaşlar, ben böyle biraz takılacağım. Yani YouTube'da. Oha, Skibidi Skibidi'nin yeni bölümü gelecek mi arkadaşlar? Söyleyin bana ya. Bu ne? Ya abi hadi ya, Skibidi gelmedi ya. Arkaya bir şık müzik koyayım ya. Yakışır böyle. Ne oluyor lan? Böyle şey olur mu? Bu güzel bak. Ama sesim gelmez. Arkadaşlar duyuyor musunuz bilmiyorum. Arkadaşlar nam. Acaba alabalık gibi. Abi bu arada çıkan nerede? Yeah, yeah, yeah. Hiç uzatmayacağım. Hey yo, what the? Acaba şu arabada bak çikolata. Arkadaşlar eğer elli abone olursam sizinle beraber canlı yayında bu oyunu bitirmek üzere en baştan. Lütfen elli abone olalım. Lütfen. Tek... Abi daha az önce yaptım ya. Hayır ya, bu, bu kötü ya. Heh, buldum. Kontrol edelim. Bak bu güzel işte. Hey yo, what the fuck? Abi şu an hiç jumpscare atmadılar bana. Atmazlardı inşallah. Hey yo. Ah!
Kafe koyarım ha. Ya, ananı ya ya bir dur ya, bir dur ya. Ya jumpscare kesin var ya. Bir çık bir çık. Woo! Anam bro, yes. Az önce ne oldu? Oyun bozuldu. Arkadaşlar şaka mısınız? O neydi lan? Ama haber vermedi ki. Var bir anda çıksaydım. Toz. Senin ben. Arkadaşlar, arkadaşlar siz niye beğenmiyorsunuz ya? Ayıptır ya. Yani uğraşıyoruz burada, altımıza sıçıyoruz yani. Ayıp oluyor. Siz de biraz ayıp, biraz çaba gösterseniz olur mu? Lütfen abone olun. elli abone olalım can. elli abone olalım, canlı yayın açayım. Ve sizinle beraber vid- güzel videolar çekelim. Arkadaşlar isterseniz e, bilgisayardan diye e,
Uh, we suspect
bu ne?
Our engineers were supposed to take
Bak kesin bu yüzde bir olan bir şeydi. O neydi? Abi Foxy kameraya niye yaklaştı? Ay, İstersen ya biz isterseniz diye gl- glitch Attraction oynayabilirim. Söyleyemedim. Ama tabii kamera yok. Ne bakıyorsun tipsiz ki? Ama ba- onu başka bir kanaldan da yapabilirim. Herkes görmemiş aslında öğrenen de yapabilirim. Şöyle yapalım o zaman. Yeni kanal açayım. İsmi ne olsun lan? Tamam, karikatürle yapmaya çalışırım ben. Düzenlerim ben. Dıt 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 A C B C B C B D D B D D D D D B D B P D B D B D B Lan! Oh my god bro. Siz gıyatsınız amına koyayım.
Lan! Ne oluyor lan? Fuck you brother. Ya sen de biz. Hey yo bro, what the f- Hızlı başladık ya. Fuck you. Anan. Şarkıdan korktum ya. Ay kıyamam, sen burada mıydın ya? Ya abi yedim jumpscare uyarısı, jumpscare, jumpscare. Yedim, yedim, korkmayacağım. Yemin ederim nasıl ko- jumpscare yemem gerekiyordu. Chica geliyor. Ya Chica geliyor. Neyse şunu yap. Senin ben, ben ta. Ya hızlı ya, hızlı ya. Ben niye bu kadar hızlı başladım ben ya? Bir nefes alsaydım. Tamam aldım. Ya ne oluyor lan bir sik. Tıt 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 tıt. Ne? Ekran gitti am. Altıma sıçtım. Altıma sıçtım. Bonnie senin ben ta YouTube Short'taki oldu. Bu nedir ya? Ya bu nedir ya? Ana benim on iki abonem varmış lan, herkes gurme olmuş aslında herhalde. Okey. Ya hayır bu değil ya. Hayır değiştiremiyoruz bu. Google hesabı da. Anan! Ya bir durun ya. Herkes gurme olmuş Hasan Ören değil ya.
Ya hayır, misafir ne alaka? Ha, tamam geldim. Kapıyı açın. Abi ne oluyor? Ya ya bak. Bak korkuyorum abi. Senin tipini s- Ay bak ne oluyor? Bir şeyler oluyor ama. Senin de tipini döveceğim he. Yat aşağı, yat aşağı. Sen de yat aşağı. Ne bakıyorsun lan? Abi bak cızırtı sesler geliyor ya. Ben yok ya, ben diğer kameraya geçeyim. Ya dur, dursun şöyle. Ya. Ananı ya yedim ya. Bir saniye. Abi. Ya. Ya hayır ya. İşte nefret et. Abi işte nefret ediyorum balon boydan ya. Önümü nasıl göreceğim ben şimdi? Ya ben seni kontrolü kapatmamışım ya.
Kapandı. <gasps> Ya. Puppet geliyor. Ananı. Puppet jumpscare var. Jumpscare. Bak bundan korkmadım. Çünkü ne oldu? Çünkü gözüktü orada, değil mi? Ya bu ne? Ya yok abi, ben oynamayacağım. Geçemiyorum ya. Arkadaşlar, o zaman on like on like gelirse bir de elli abone olursak canlı yayın açacağım. O zaman hepinize görüşürüz diyorum. Bay bay.